Evet, Muhammed Talha'yı oyuncaklarıyla çekiyoruz.
Hayır.
Ne oynuyor şu, şu anda acaba Muhammed Talha? Bize anlatır mısın?
Şehir oynuyorum.
Şehir mi?
Evet.
Ne şehri bu?
Evet.
Oyuncak şehri mi?
Evet. Hayır, oyuncak şehir değil. İnegöl burası.
İnegöl mü?
Evet.
Tamam, sen nasıl bir oyun oynuyorsun anlamadım.
Oyuncaklarla oynuyorum. Gel buraya, neredesin? Ha, gel buraya.
Neymiş bu oyuncaklar?
Oyuncaklar, arabalar. Uçuyor. Lan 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 lan. Ee, dönüşeceğim arabaya.
Kaza mı oldu?
Kasa aldı.
Ortalık karıştı. Ne oluyor? Bütün arabalara saldırıyor.
Polisler müdahale ediyor. Nani nani. Hastane nerede? Hastane, hastane gel. Hastane yok mu? Hastane yok mu? Ben
Torbanın içinde kaybolacaksın. Düşme sakın içeri.
açmıştım. Hastaneci, hastaneci, hastaneci. Hemen hala ediyoruz. Ya sonunda geri kalktık be. Ne oldu bize?
Kurtardık mı?
Kurtardık şehri.
Tamam, kurtardıysak yayınımızı burada sona erdiriyoruz. El salla.
Video bitti.